Merhaba arkadaşlar. En son potansiyometreyi yapmıştık bir önceki dersimizde. Şimdi ise potansiyometreyi kullanarak LED'in parlaklığını azaltıp arttırmayı yapacağız. İsterseniz hemen uygulayalım. Bakın şu an potansiyometrenin sıfır noktasında. Şöyle bakın arttırdığım zaman giderek LED'in parlaklığının arttığını görüyorsunuz. Bunu tabii gerçek anlamda bir Arduino projesi yaparsanız daha güzel gözlemlersiniz ama bakın şu an düşürdüğümde nasıl azaldığını, sağa doğru bakın çevirdiğimde nasıl arttığını, parlaklığını görüyorsunuz. Tabii kod bölümünde şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, eğer buraya yine seri monitör eklersek seri monitörle de hani bu değeri gözlemleyebiliriz. Şöyle tekrar simülasyonu başlatalım. Şöyle tekrar çekelim arkadaşlar şu tarafa. Bakın şu an 255 değerini almışım ve azaldığımda yine bakın değerin azaldığını görüyoruz. Bu azalan değeri de bakın sıfırda şu an LED'im gördüğünüz gibi söndü. Tekrar arttırdığımız zaman da potansiyometreyi çevirdiğimiz zaman yani bir nevi düğmeyi çeviriyoruz aslında burada. LED'in parlaklığını arttığını görüyorsunuz. Hemen isterseniz bu projeyi en baştan beraber yapalım. Hızlı bir şekilde potansiyometremizi kuralım ve LED'imizi ekleyelim. Ana ekrana geldim. Hemen yeni devre oluştur diyorum. Arkadaşlar boş bir devre sayfası geliyor. Şu an evet sayfamın gelmesini bekliyorum. Hemen hızlı bir şekilde breadboard'umu alıyorum arkadaşlar. Breadboard'um geldi. Şöyle. Hemen Arduino'mu alıyorum. Bu arada şu kısma bakın. Tıklarsanız buraya işte potansiyometre ile LED kontrolü. Daha sonra bakarken bu şekilde kaydettiğiniz zaman arkadaşlar bulması daha kolay olur. Hemen potansiyometremizi alalım. Potansiyometremizin 3 bacağı vardı. Hatırlayalım. Bir numaralı bacağımızı 5 volta bağlıyorduk. Ve bunu da kırmızı yapıyorduk arkadaşlar. 2 numaralı bacağımızı analog pinimize bağlıyorduk ve buradan işte bu sefer de isterseniz mesela A2'ye bağlayalım. Yani illa A0 kullanacağız diye bir kural yok. Bunun rengini de hani farklı olsun, yeşil olsun ve sondakini de tabii ki mutlaka GND'ye bağlıyoruz arkadaşlar. 5 voltluk GND'yi şöyle söylemiştik. Ters bağlayabilirsiniz. Yani 5 voltu sağa, GND'yi sola bağlayabilirsiniz yani en başa. Böyle olduğu zaman da potansiyometreniz tersten çalışır. Yani soldan sağa değil, sağdan sola doğru arttırırsınız. Tek farkı bu. Hemen LED'imizi de bağlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bu sefer de sarı bir led deneyelim. Bakalım sarı nasıl yanacak. Direncimizi alalım. Direnç olarak ne kullanıyorduk? Tabii ki 220 ohmluk bir direnç kullanıyorduk. LED'ler için yeterliydi. 220 ohm elde ettim. Hemen şöyle çevirelim arkadaşlar. Şu şekilde yerleştirelim.
Bu sefer nereye bağlayalım? Tabii ki PWM pinine bağlayacağız arkadaşlar. Bakın bu önemli. Şimdi mesela burada alacağınız pin mutlaka 3, 5, 6, 9, 10, 11 bunlardan biri olmak zorunda. Nedenini önceki videolarda anlatmıştım ama tekrar edeyim. Şimdi bu pinlerde değerler 0'dan 255'e kadar değişebiliyor. Bu sayede LED'in parlaklığı oynayabileceğiz. Diğerlerinde ya 0 ya 1, yani ya 5 voltluk bir enerji alır ya da 0 voltluk bir enerji alır. Ama bu şu işaretli pinler 0'dan 5 volta kadar ya da işte rakamsal olarak da 0'dan 255'e kadar değer alabildiği için, farklı voltaj değerleri alabileceği için arkadaşlar buraya rengini de kırmızı yapalım. Farklı voltaj değerleri alabileceği için ne olmuş olacak? LED'in parlaklığı oynayabilmiş olacağız. Şimdi ben bunu nereye koyayım? Şuradaki GND'yi alalım. Biraz hızlı yaptığım için buradaki kablo bağlantıları karmaşık bir görüntüye sahip oldu bu sefer ama çok problem değil. Şu an sonuçta 5 numaralı pinden geldim. LED'in artı bacağında, yani anot bacağıyla aynı hizada, eksi bacağıyla direncim aynı hizada ve GND çıkışımı yaparak devreyi tamamladım. Şimdi ben amacım ne? Potansiyometreyi çevirdikçe LED'in parlaklığı değişecek. Peki. Şimdi ne yapmam lazım mantıken? Analog pin sonuçta değeri alıyor burada. Ben buradaki değeri arkadaşlar bir değişken oluşturayım hemen. İşte potansiyel değerinde bir değişken, pot isimli bir değişken oluşturdum. Şimdi bu değer neredeki değeri alacak? Tabii ki girişteki, bakın şuradaki değeri alacak. Yani şimdi biz bilgi gönderiyoruz Arduino'ya. Girişten kullanacağız. Ben kaçı A2'yi kullanmıştım. A2'yi seçtim buradan. Şimdi biz ne yapıyorduk? Şimdi normalde analog pinler 0'dan 1024'e kadar değer alıyordu. Hatta bunu isterseniz şöyle gösterelim. Çıkışa gelelim. Hello World'ü de buraya alalım arkadaşlar. Hatta şurada değişken şu an bir beklesin. Değişkende şu an işimiz yok. Hemen hızlı bir şekilde simülasyonu başlatalım. Şu an seri monitör bir çalışsın. Bakın şu an arkadaşlar şöyle. Bakın şu an ben zaten bu terminalleri bakın benimki bakın sağdan sola doğru çalışıyor. Zaten şu an ters bağlamışım. Bakın şu an soldaki evet 5 volta, en sağdakini ben GND'ye bağlamıştım. Bu sayede benimki sağdan sola çalışıyor. İster bunu hemen hani durdurup yer değiştiririz. Şunları mesela sileriz. Hemen şuradan arkadaşlar önce GND bağlantısını yaparız. En sağdakini de 5 volt yaparız. Bu sayede normal hani soldan sağa doğru artacaktır. Şimdi simülasyonu başlatıp şöyle kod kısmını açıp simülasyonu başlattığımız zaman bakın şu an sıfırda. Evet, şu an En sağa gelince bakın 1024 oldu. En sağdaki 5 volt, en soldaki de GND. Ben demin ters bağladığım için bu sefer sağdan sola çalışmıştı. Aslında güzel bir hata da olmuş oldu. Şimdi ben ama tabii bana PWM pinleri 0 ile 255 arası çalıştığı için bana 0 ile 255 arası değerler daha mantıklı. O zaman ne yapıyorduk? Bunun iki yolu vardı. Bu değeri şimdi mesela buraya işte değişkene bu değeri atarken şöyle bir şey kullanıyorduk. Ya matematikten arkadaşlar şurada bakın matematiksel işlemlerden mesela bölme işlemini alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Buraya 4 yazıyoruz. Şuraya da analog pin değerimizi alıyoruz. Yani 4'te 1'ini almış olacağız buraya. Şöyle bizimki A2 idi. Bunu göstermek için hatta şurayı biraz daha küçültelim. Bunu şuraya mesela Hello World'ü de yerleştirirsek, simülasyonu başlatırsak. Şimdi şuradaki değerlere bakın arkadaşlar. Bakın 255 oldu en fazla. Ve zaten 0'dan 1024'e dediğimiz zaman 1023'e kadar gidebiliyor. 0'dan 256 dediğimiz zaman da 255'e kadar gidebiliyor. Bakın çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Yani potansiyometremiz çalışıyor. Biz şimdi bu değeri ne yapalım? Şöyle değişkene atayalım. Şu hatta Hello World'ı artık seri monitörü kapatalım. Seri monitörü işimiz kalmadı. Kullandık. Ne yaptık? Şimdi biz potansiyel değişkenini bu değeri atadık. Bizim LED'imizin arkadaşlar pini şöyle bakın, PWM pinlerimiz bu şekil. Buraya yerleştirdim ben şimdi. Şuradaki değer yani 0 yazan değer pot olacak. Benim peki LED'im kaçtı? 5 numaraya bağlıydı. Yani 5 numaralı pin pot değeri mesela 255 oldu. Demek ki tam güç gidecek. Yani 5 voltluk güç gidecek ve LED'im tam yanacak. Pot değeri yani potansiyel değeri 0 verdiğinde bakın yukarıda, hatta şöyle biraz çekeyim daha iyi görün. Deneyelim. Yani demek istediğim daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bakın şu an hatta potansiyometre ne kadar değer verdiğini Hello World'ü de yine kullanabildik ama bakın şu an ben simülasyonu şöyle çalıştırdım. Bakın en aşağı getirdim. Daha şöyle yaklaşalım biraz. Bakın şu an sıfırda ve LED'im yanmıyor. Şöyle devam ettirdiğimde bakın devam ettirdiğimde LED'in bakın sarı sarı ne kadar parlak yanmaya başladığını görüyorsunuz değil mi? Nasıl parlaklığı arttı. Şu an potansiyometreyi seçmiş oldu. Biz şöyle yine bakın her zaman şunu diyoruz. İşin mantığını mutlaka öğrenelim diye. Buradaki hani değerimizle seri monitörle çalışsın. Hepsi aynı anda çalışsın. Simülasyonu başlatıyorum. Şimdi simülasyon bakın. Şu an 255'te tam güçte bakın. Burada da yazıyor zaten. Geldim. Bakın değiştiriyorum. Buradaki değerin azaldıkça LED'imin parlaklığı ne kadar azaldığını görüyorsunuz. Bakın LED'in parlaklığı giderek azalıyor. Giderek azalıyor ve en son ne oldu? LED'in bakın söndü. Niye? 0 çünkü. Yani şu an 5 numaralı pinin 0 volt. Hiçbir enerji gitmiyor. Ama ben bunu arttırdıkça bakın parlaklığım artıyor. Evet. Bu şekilde potansiyometreyle arkadaşlar LED'in parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Güzel de bir örnek oldu. Evet, umarım faydalı olur sizlere. Görüşmek üzere arkadaşlar.